Temel YouTube kanalından herkese iyi akşamlar diliyorum. Galatasaray Trabzon deplasmanında farklı skorla galip geldi. Galatasaray Trabzonspor'u 5-1 mağlup etti. Bu hafta deplasmana gidemedim. Hafif rahatsızlığımdan dolayı bir kırgınlık var üzerimde. Hava şartlarından olsa gerek. Hızlı bir şekilde maçı değerlendireceğim burada sizlerle ve Abdülkerim Bardakçı'nın durumunu konuşacağız. Okan Hoca'nın başarısını konuşacağız. En sonunda yine her zamanki gibi şu an gündemde olan transfere değineceğim. Hızlı bir şekilde mücadeleyi sizlerle burada özetleyelim istedim. Yani Zaha bize söylediğimiz bütün cümleleri teker teker yutturdu diyebiliriz. Hani gerçekten harika bir performans sergiledi bu akşam Trabzon'da. 2 gol, 1 asist, 1 golü de zaten iptal edilmişti. Olağanüstü bir performans. Bundan bir önceki videomda şundan bahsetmiştim. Zaha topu ayağına aldığında çalım atmak için çok zaman harcıyor ve rakip takım savunması yerine oturuyor demiştim. Bundan dolayı da Galatasaray pozisyona girerken zorlanıyordu açıkçası. Bugün Okan Hoca farklı bir yerde denedi Zaha'yı. İleri uçta denedi. İster istemez de Zaha'nın çok çalımlık bir işi kalmadı. Önüne düşen topları golle değerlendirebildi. Tabii ki bireysel performansı da bugün ön plana çıktı. Bazı bölgelerde adam eksilterek dikine oynayabildi. Kısaca şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum size. Bundan yine bir önceki videoma gitmenizi rica ediyorum, istiyorum. Şunu demiştim. Okan Hoca farklı farklı çalışmalar gerçekleştirdi. Alışkın olmadığımız kağıt üzerinde bir Galatasaray görebiliriz. Bazı futbolcular alışkın olduğu bölgelerde, bazıları ise olmadığı bölgelerde forma giyecek sinyallerini sizlere vermiştim. Açıkçası böyle demiştim, vermiştim laflarını hiç sevmem ama yeri gelmişken sadece hatırlatmak istedim. Kaan Ayhan'ın sol bekte oynayacağını, Barış Alper'in sağ ileri uçta oynayıp da sonradan tekrardan sol beke geçeceğini, ileri uçta Zaha'nın forma giyeceğini sinyallerini sizlere verdim. Olası bir Icardi ilk 11'i gerçekleşseydi bu 11 baştan sona kadar yıkılacaktı. Okan Hoca çünkü iki tane 11 hazırlamıştı Trabzonspor'a karşı. Icardi'li olasılıkta Barış Alper yine sol beke geçecekti. Sağ kanatta ise işte Kerem Aktürkoğlu, solda Zaha ya da tam tersi oyun içerisinde bir değişkenlik gösterecekti ki Okan Hoca Trabzonspor'a karşı çok iyi hazırlanmış. Icardi'yi yedek oturtarak Icardi oynamak istediğini bu arada iletti arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Bugün de maç toplantısında özellikle oynamak istediğini Icardi Okan Hoca'ya söyledi. Fakat hoca bir taktik olduğunu Icardi'ye anlattı. Zaha'yı ilk 11'de başlatarak olağanüstü bir maç çıkardı. Yani isim isim değinmek istiyorum bazı oyuncuların performansına. Kerem Aktürkoğlu artık kendini buldu. O da bu akşam 2 gol kaydetti. Sol bekte forma giyen Kaan Ayhan da bugün bir gol kaydetti. Yani Galatasaray bu akşam sahada ne yapılması gerekiyorsa harfiyen yerine getirdi ve gerçekleştirdi. Okan Hoca'nın forma adaleti gerçekten çok çok iyi. Her futbolcuya farklı mevkilerde forma şansı verse de %100 verim alabiliyor. Bunu net bir şekilde sol bekte de gördük. Kaan Ayhan'ı zaten Sivasspor mücadelesinde sol bekte denemişti. Trabzon'da ilk 11'de başlattı. Barış Alper Yılmaz kendi istediği bölgede oynadı. Kanata gitti bu sefer. Yine harika bir oyun çıkardı bence. Maçın adamlarından biriydi. Kilidi açmakta da ilk golde de önemli rol oynadı. Nelsson'un da uzun pasını orada unutmamak gerekiyor. Şöyle bir oyuncu değerlendirmesi yapalım mücadele içerisinde. Sachaboey biraz daha bu sakatlıktan çıktığı için hani beklenilen performansın bir tık altında kaldı ama takım olarak Galatasaray muazzam oynadı. Mertens'in performansı iyiydi yine. Geçen sezonda Trabzonspor'da maçın adamlarından biriydi. Yine önemli işler yaptı bu akşam. Genel olarak baktığımda hani şu oyuncu kötü oynadı, Galatasaray'ı geriye çekti diyebilecek isim yok. Söylediğim gibi herkes net bir şekilde görevini yerine getirdi. Buradan şunu söylemek istiyorum aslında. Psikolojik üstünlük bir göndermesi vardı Fenerbahçe camiasından. Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal'dan psikolojik olarak biz öndeyiz demişti. Fakat sezonun ilk yarısında Trabzonspor'a karşı 3-2 kaybeden Fenerbahçe bir yana, sezonun ilk yarısında Trabzonspor'u rahat geçen Galatasaray, yine sezonun ikinci yarısında, ikinci sezonunda Trabzon deplasmanında farklı bir skorla yine Trabzon'u geçen Galatasaray ve henüz Trabzonspor'la oynamamış bir Fenerbahçe var. Psikolojik üstünlük burada kimde? Ben sizlere burada pas atmak istiyorum, söylemek istiyorum. Şuna değineyim hızlı bir şekilde. Abdülkerim Bardakçı'nın durumu merak ediliyor. Oyuncu sarı kart görerek zaten İstanbulspor mücadelesinde cezalı duruma düştü. Fakat benim aldığım ilk bilgiler oyuncunun ciddi bir sakatlığı yok. Abdülkerim Bardakçı İstanbulspor mücadelesinde de gördüğü sarı karttan dolayı dinlendirilmiş olacak. Bir sonraki hafta yanılmıyorsam Galatasaray Gaziantep'le karşılaşacak. O mücadelede Abdülkerim Bardakçı formasına geri kavuşacak. Çok önemli bir sakatlığı yok. Bunu sizlere belirteyim. Hızlı bir şekilde tekrardan Okan Hoca'ya değinmek istiyorum. Derbilerde harika bir performans. Bir kere yol kazası oldu. O da geçtiğimiz sezonlarda Beşiktaş derbisi. Dolmabahçe'de alınan bir yenilgi vardı. Onun haricinde Okan Hoca'nın gerçekten karnesi harika. Toplamda 10 derbiye çıktı Okan Hoca. Bunlardan 7 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı.
İster istemez büyük maçlardaki Okan Hoca'nın o çalışkanlığı net bir şekilde ortaya çıkıyor. Yani Türkiye'nin bence açık ara en iyi teknik adamlarından biri demiyorum. En iyi teknik adamı şu an Okanburuk. Hem yabancılar arasında hem de yerliler arasında olağanüstü bir performansı var. Derbilere ekstra olarak motive oluyor. Trabzonspor mücadelesi zorlu bir mücadele olmasına rağmen çok sıkı bir taktik yaparak farklı bir 11 ile kazanmayı bildi. Okan Hoca bir mesajı da vardı zaten mücadeleden sonra. Kenetlenin diye Galatasaray taraftarına bir çağrıda bulundu. Artık Galatasaray bence düzlüğe çıktı. Şampiyonluk modunu açtı diyebiliriz. Çünkü Trabzonspor deplasmanı oldukça zorluydu. Bu haftaya kadar hep tek skorlu ya da çift haneli skorlar, işte 2-0, 2-1 gibi galibiyetler aldığında eleştirilerinin hedefindeydi. Okan Hoca galibiyet almasına rağmen Trabzonspor'a karşı gerçekten harika bir başarı, farklı bir galibiyet. Ben de tekrardan Okan Hoca'yı buradan tebrik etmek istiyorum ve hızlıca yarına geçmek istiyorum. Galatasaray yarın sabah Florya Metin Oktay tesislerinde çalışmalarına devam edecek. İstanbulspor'un maçının hazırlıkları başlayacak hiç ara verilmeden. İlerleyen günlerde Galatasaray tek gün izin yapacak. Bugünü de sizlerle ilerleyen zamanlarda paylaşmış olacağım. Yani transfer gündemine değinelim yayını sonlandırmadan önce. Tabii ki oyuncu puanlaması da yapacağım. İsterseniz ilk önce oyuncu puanlamasını yapalım. Önümde notlarım da var, unutmamak adına yazıyorum. Sonra da transfer gündemine değinelim. Kalede Muslera bugün kalesinde bir gol gördü ama iyi bir mücadele çıkardığını düşünüyorum Muslera'nın. Muslera'ya 7 diyorum. Sachaboey alışkın olduğumuz performansın bir tık daha altında kaldı sanki ama yine de iyiydi. Ona da 7 veriyorum. Savunmada Nelsson güzel bir maç çıkardığını düşünüyorum. Hatasız oynadı. 7 diyorum. Aynı şekilde Abdülkerim Bardakçı 7 diyorum. Sakatlanıp oyundan çıkmasına rağmen güzel bir performans sergiledi. Onun yerine oyuna dahil olan Davinson Sanchez'e de aynı puanı veriyorum. 7. Kaanayhan bir golle oynadı. Sol bekle mücadele etti. 8. Kerem Aktürkoğlu'na gelmeden önce orta sahaya geçelim. Torreira güzel bir oyun kaydetti yine. Hani ciğeri söndü denir ya, o şekilde mücadele etti sahada. 7.5. Keremdemirbay 7. Keremaktürkoğlu 2 gol kaydetti. 8.5 diyorum. Mertens yine geçen sezonki gibi Trabzon deplasmanında harika oyun oynadı. 7 diyorum. Barış Alper maçın adamıydı. 9. Zaha 2 gol 1 asist. İlk defa 10 veriyorum. 10 diyorum.
Oyuna sonradan dahil olan Ndombele 5, Tete 5, Icardi 5 ve Berkan 5 diyorum. Transfer gündemine de buradan değinelim. Galatasaray'ın transfer gündeminde Rıdvan Yılmaz, Kamada ve Pasalic vardı. Sol bekle alakalı Galatasaray yabancı bir sol bekle görüşüyor. 10 numarayla alakalı da net bir isim almaya çalışıyorum. Yarın sizlerle bu iki ismi de araştıracağım. Alabilirsem sizlere söyleyeceğim. 10 numarayla alakalı güzel bir isim var. Hani merak uyandırmak olarak algılamayın bunu. Net şekilde emin olmak istiyorum. Sizlere doğru haber vermek adına son olarak kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.